Selamlar arkadaşlar. Bugün Kuzguncuk'tayız. Arkadaşım Muhammed'le. O şu an telefonla konuşuyor. Kuzguncuk'u gezdireceğim. İlk defa geldi kendisi Kuzguncuk'a. Arabamızı şu Kuzguncuk İlkokulu'nun oraya bıraktık. Eğer arabayla gelmek isteyenler olursa orada rahat park edebileceğiniz ücretsiz yerler var. Oradan biraz aşağıya iniyoruz. Zaten o Kuzguncuk İlkokulu'da ben çok dizi izlemedim ama Hayat Bilgisi dizisinin çekildiği yer. Evet, Kuzguncuk özellikle arkadaşlar, yani İstanbul'u çok bilmeyenler için söylüyorum ya da yeni taşınmış olanlar için söylüyorum. Cumartesi günleri, pazar günleri sabah erken saatlerde özellikle karşıdaysanız, Avrupa yakasındaysanız trafiğin olmadığı saatlerde gelinebilecek, kahvaltınızı yapabileceğiniz güzel bir yer. Burası mesela Muhammedciğim bir Kuzguncuk Camii ama hemen buranın özelliği hemen yanında da bir kilise var. Kuzguncuk Camii ile Kuzguncuk'taki bir tarihi kilise yan yana. Bu anlamda kültürlerin buluşması olarak nitelendirebiliriz. Şöyle benim Kuzguncuk'ta bayıldığım noktalar var böyle. Oralara gideceğiz. Muhammed nasıl?
Güzel.
Sevdin mi?
Baksana şuralara.
Şimdi birazdan çarşısının içine gireceğiz. Burada ayrıyeten ekmek teknesi çekilmiş Muhammed.
Ha, aynen bu yerlerde hava
Az sonra oradan da geçeriz. Şurada Çınar ama Kuzguncuk iskelesi de var ama buranın çok seferi var mı? Yani az, sefer sayısı az diye biliyorum. Şöyle göstereyim. İncelemek isteyenler tabii internetten bakabilir. Muhammed sen de konuşmak istersen konuşabilirsin yani, sıkıntı yok. <laughs> Evet. Aslında benim hayalim olan bir yer burası. Yani burada yaşamak isterdim gerçekten.
Sakin bayağı.
Ama tabii bir öğretmen olarak buralarda yaşamamız, özellikle kiraları düşündüğümüzde biraz sıkar. Aa, bunun şarjı bitiyor. Tekrar şöyle işte Çınar. Çınar altı. Burada şöyle aslında bir çayla başlayabiliriz Muhammed. Şu an açlık durumun nasıl?
Şu an iyi idare ederim yani ben de.
Şurada oturup bir dinlenelim. Evet, karşıda bir yangın var.
Evet, şimdi İcadiye sokağına girdik. Artık tripodu bıraktım çünkü onun şarjı bitiyor. Şuranın köftesi çok güzel. Tabii şimdi için söylemiyorum. Daha sonra yine gelirsem piyazla köftesi gayet güzel. Zaten açıkta değil. Biz şimdi bir kahvaltı yapmak için mekan alıyoruz. Bu İcadiye sokağının, caddesinin tam sonunda çok güzel bir kahvaltıcı var. Zaten daha önceki videolarda orayı çekmiştim. Onun haricinde burada bakın. Şöyle küçük küçük butik kahvaltı salonları var. Şurada Çengelköy börekçisi yazıyor. Şurada evet, o haberlere konu olan şey burada mı? Bakalım Muhammed, hani tanesi 110 liraydı. Ben de paylaşmıştım sayfada. Burasıydı galiba. Tanesi 110 lira olan. Gel bakalım. Galiba bunlardan biriydi ya. Burasıydı. Bak ne diyor? Tamamen fındık.
Öyle.
Evet. Ne diyor? Kahvaltı ve dünya mutfağı. Şuraya bir bakabiliriz. Bu araba da hep burada. Şurada Nail Kitabevi var Muhammed. Çok tarihi bir yer. Şurada bayağı bir resim çekiliyorlar. Muhammed de bu arada resim çekiliyor. Şöyle. Bak şurada resim çekilebilirsin aslında.
Aynen.
Burası da güzel.
Ve Metet Közde Döner. Muhammed, bu Metet Közde Döner çok iyi. Öğlen falan da burada kalırsak ki bilmiyorum kahvaltıyı sıkı yaparsak gerek olmaz da. Yani burayı da bir gün denemek lazım. Ben denedim, senin de denemen lazım.
Ama tavuk var ki burada.
Aa doğru, Muhammed vejetaryen olduğu için, yani yarı vejetaryen diyelim. <laughs> Dana eti falan yiyemiyor. Şimdi buraya kadar Muhammed butik kahvaltıcılar var. Böyle işte fırın mırın vesaire. Küçük böyle kafeler. İleride büyük teraslı kahvaltı yerleri var.
Zincir mi?
Hani terası var böyle.
Evet. Evet.
Geniş.
En yeşil yerlerden biridir herhalde burası İstanbul'un.
Değil mi? Çok beğendim değil mi? Bir tane bak şuradan şu açıdan baksana ne kadar güzel görünüyor.
Aynen.
Burada bir tarihi kilise var.
Kilise.
O şeyde
Dönüşte hepsinin önünde fotoğrafını çekersen.
tabii tabii dönüşte çekelim. Ne diyor? Kasap kardeşlermiş. Aa şurada şey var Muhammed. Bostan.
Bakalım mı?
Ya burada işte yöresel şeyler falan satıyorlar. Domates falan üretiyorlar. Şöyle bir girelim. Görelim içine. Şu an henüz gelmemişler ama burada hani yöresel ürünler sergileniyor.
Aynen.
Bakalım neler varmış. Marul falan vardır herhalde. Korkut Özal Bilgi Evi yazıyor. Ha, demek ki onlar yapmış burayı. Bak, Münevver Ayaslı Çocuk Akademisi diyor.
Domates var.
Yani çeşitli eğitim kurumları vesaire burada ekimler yapmışlar.
Karşı binalar çok güzel.
O karşı bina tabii ki şöyle biraz yakınlaştırayım.
Evet. Yeşillik bir alan. Buradaki yeşil dokuyu olabildiğince dediğin gibi Muhammed hiç bozmamışlar.
Aynen, güzel baya burası. Baksana.
Ya işte şurada bir tayinin çıkacak buraya. Tayinin çıkacak ama işte dediğim gibi.
Puanları yüksek ayrıca pahalı.
Hem açılmıyor. Hem açılmıyor.
Ha, pahalı.
Genellikle şeye ayırıyorlar. Eş durumuna filan özür grubuna ayırıyorlar. Buranın kontenjanlarını açılsa bile yer.
Aynen.
Direkt il içine, il dışına açılmıyor.
Bu yıl da açmadı değil mi?
Bakmadım ama muhtemelen açılmamıştır. Bu yıl ben tayin isteyemiyorum ya.
Aynen.
Yani buraya gelmek için şu rotasyon gündemde ya. Belki rotasyon bir işe yarar mı bilmiyorum. Belki yarar. Ama rotasyonla hani mesela öğretmenler gitti başka bir yere diyelim. Aynı yer arasında yer değişimi olacaktır mı?
Ama rotasyona da acaba eş durumunu kabul edecekler mi? Hani eşi burada çalışıyor diye belki yollayamayacaklar.
Ha işte o da var. Bilmiyorum, rotasyon yani biz bekar öğretmenlere yarayacak mı? Merak ediyorum.
Aynen.
Yoksa bize bir faydası olmayacak mı? Bundan sonra da hep böyle tarihi güzel binaların olduğu bir sokak.
Bağdat evlerine benziyor biraz ama daha lüks.
Evet. Şöyle. Kuzguncuk kavurmacısı var. Burada denemedim. Gerçekten çok yeşil. Lavantacı teyze bile daha açmamış. Şurada genelde lavanta satılıyor.
Aynen.
Şurada bayağı bir resim çekiliyorlar.
Aynen.
Baksana.
Dönüşte
Dönüşte. Baksana binaların ihtişamına. Ve hep böyle köşeli binalar var bak. O Nail Kitabevi de böyleydi.
Aa bak burada şeyler yazıyor. Kahvaltı. İki kişilik 750.
Tamam.
Gerçi biz bu YouTube'da izleyenlere ne kadar söylesek de sürekli fiyatlar değiştiği için bir anlamı olmayacak. Şu an iki kişilik 750'ymiş. Botanic Coffee. Merhaba. Servis için müsait misiniz?
Müsaitim.
Kahvaltı için gelmiştik. Evet, kahvaltısına bakıyoruz şimdi. Serpme kahvaltı. Neler var? Peynir çeşitleri, bal, reçel, zeytin, yeşil zeytin. Neyse birazdan göreceğiz zaten. Biz bir de ekstra menemen söyledik. Yani ortam sakin. Aa, karşıyı görüyor musun Muhammed?
Hmm.
Şöyle bir yaklaştırayım ben. Atlar filan. İnek.
Geyik.
Çiftlik gibi yapmışlar. Bu niye ayarı düzelmedi? Ha, 6x var mı? Ha, şuna bassak.
Börek var, bir de menemenimiz var daha.
Evet, börek ve menemen var.